Arkadaşlar burası da Aybek Peyzaj. Harika çiçekler var. Harika. Burada küçük mineler. Şu kalabalığı görüyor musunuz? Herkes çiçek alıyor. Çok güzel. Her şey o kadar güzel ki keşke her sağlığımız da bu kadar iyi olsa. Artık bıktık bu pandemiden. Gülleri görüyor musunuz arkadaşlar? Bakar mısınız? Bunlar hep ortanca. Burada bir çiçek devrilmiş. Şöyle kaldıralım. Ortancaların güzelliğine bakar mısınız? Bugün burası o kadar kalabalık ki inanamazsınız. Bunlar da açmamış olan ortancalar. Geçmekte zorlanıyorum. O kadar çok çiçek var ki burada.
Evde saksıda balkonda falan aldık ama balkonda biraz balkon almam lazım. Balkonda yer yok.
Bu çiçeğin ismini bilmiyorum ama harika bir çiçek bu da. Kadife çiçekleri. Çok güzel arkadaşlar burası.
Yol kesildi.
Petunyalar. 1 TL'ymiş arkadaşlar petunyalar.
Nereye bakacağımı şaşırıyorum. O kadar çok çok kime çiçekler. Burada tabii bu pandemiden dolayı maskeden de konuşamıyorum. Burada da 11 ay çiçekleri var. Şu renkler çok güzel. Demin de söylediğim gibi o kadar kalabalık ki burası. Şöyle bir daha göstereyim. Burası Mudanya yolu üzerinde. Harika bir yer. İsmini unuttum. Demin söylemiştim arkadaşlar. Şu ortancalara tekrar böyle yakından bakmak istiyorum. Beyazlar harika. Çok güzel. Benim istediğim menekşe. Menekşe maalesef burada bulamadım. Var ama çok kötüler. Almak istemedim. Şimdi kaktüslere doğru gidiyorum. Burada açmakta olan kaktüsler var arkadaşlar. Çok küçükler bunlar da. Şurada bir kapalı alan var. Oraya girmek istiyorum. Çok merak ettim. Of, burası bir derya. İnanmıyorum, o kadar çok çiçek var ki burada. Çok da sıcak bugün burası. Umarım iyi çekebilmişimdir arkadaşlar. O kadar nereye bakacağımı şaşırdım.
Sardunyalar, sakız sardunyalar. Renkler çok güzel. Deve tabanları var. Onların fiyatını öğrenmem lazım. Onlardan da çok istiyorum ben. Şu renk cümbüşünü görüyor musunuz? Çok güzeller, çok. Bunlar petunya. Aa, siyah petunya bakar mısınız? Bildiğimiz siyah.
Sarılara baksana. Renk renk.
Evet.
Hasır gibi.
Bodrum papatyalarının yanına gidiyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin. Şuradan göstersem bunlar petunyalar. Beyaz bodrum papatyaları. Arabayla kadın nasıl taşıyor çiçekleri. İnanılmaz büyük bir yer burası arkadaşlar. Şu çiçeğin güzelliğine bir bakar mısınız? Nereye bakacağım şaşırıyorum. Umarım iyi bir video çekmişimdir. Şurayı da göstermek istiyorum size. O kadar geniş bir yer ki. Orada bir kapı var. Orada da bir sürü çiçekler var. Zannediyorum yine aynı çiçekler. Çok güzeller.
Böyle bir yerde yaşamayı kim istemez arkadaşlar? Küçük mini begonyalar. Oruçlu olmamak lazımdı. Oruçlu olunca hiç ağzınızı açasınız gelmiyor. Sadece bu güzellikleri izlemek istiyorsunuz arkadaşlar. Harika. O kapının içerisindekini çok merak ediyorum arkadaşlar. Orada da var bir dünya çiçek.
Yani bir tane herkes o.
Bu sene dondurduk ya. Mağazam nerede kaldı?
Bir tane kimsede kalmadı.
Dondurduk.
Herkesin dondu çiçeği.
Evet. Şu para rengini de.